Değerli dostlar, İzmir Belediyesi ile ilgili operasyon haberini zaten e, duymuştunuz. Hatta orada e, işte polis otolarının büyük bir alandan çıkış görüntüleri falan servis edilmişti. Hatta bu resmi kurumlar tarafından servis edilmişti. Ancak bu görüntülerin eski olduğu da ortaya çıkmıştı. Orada adliyeye sevkler e, başladı. Orada durum o şekilde. E, bir taraftan tabii e, bizleri şaşırtmayan gelişmeler devam ediyor. Ekrem İmamoğlu'na e, diplomadan dolayı dava açıldı. Ve dün e, İstanbul e, Üniversitesi Ekrem İmamoğlu'nun diplomasıyla ilgili e, iptal gerekçesini mahkemeye sundu. Ve <laughs> bakıldığında aslında e, İstanbul Üniversitesi dahi iptal için bir gerekçe bulamamış. Bulamadığı için de bir gerekçe bulamadık ama iptal ediyoruz demeye getirmiş e, verdiği e, gerekçeli kararda, e, gerekçesinde. Aynı zamanda iptal edecek kişiyi de bulamadık, iptal edecek gerekçeyi de bulamadık ama biz iptal ettik diyerek aslında e, diploma işleminin ne kadar e, gereksiz ve hukuksuz olduğunu da İstanbul Üniversitesi böylelikle belgelemiş oldu. Takdir sizlerin.